Evet beyler, bugün size F-16'da nasıl AGM-65 <clears throat> Maverick füzelerini kullanabileceğimizi göstereceğim. Siz de kullanabileceksiniz test amacıyla. O yüzden Mission Editor'a tıklıyorum. Evet, ilk önce Mission Editor'a tıklayacağız. Siz de videoyu ara ara durdurup benim yaptıklarımı yapabilirsiniz. Çok basit bir şey yapacağım. Çok karmaşık bir Mission Editor yapmayacağım. Bu yüzden yavaş anlatıyorum. Mission Editor'a tıkladım. Geldi. Soçi Adler'i öncelikle seçin farenin sol tuşuyla. Bu arada farenin sağ tuşuna basılı tutup böyle değiştirebiliyorum. Onu da belirteyim. Soçi Adler'i seçtim. Bunu red yapıyorum. Düşman olsun dedim. Daha sonra sol tarafta tank simgesi var. Tank simgesinden tıkladım. Rusya seçtim. Buradan da tanklardan istediğinizi seçebilirsiniz. Örneğin ben T90'ı seçiyorum. T90'ı seçtim. Faremin orta tuşuyla yakınlaşıyorum. Bir tane yaptım. Kaydede tıklıyorum. F-16 TGP using yazabilirsiniz buraya. Hemen ben de baştan yapıyormuş gibi F-16 TGP using. TGP targeting point demek bu arada. Maverick istediğiniz adı verebilirsiniz. Üzerine yazılsın mı diyor. Yazılsın dedim. Bunu seçtim. Ctrl V dedim. Ctrl C, Ctrl V. Ctrl C, Ctrl V. 5 tane yeterli diye tahmin ediyorum. Evet, 5 tane koydum buraya rastgele Soçi Adler'e. Daha sonra ne yapıyoruz? Ctrl C, Ctrl V ile kopyaladık, unutmayın. Sonra F-16'yı seçeceğiz. O yüzden uçak simgesine tıkladım ilk önce. Sağ tarafta geldi zaten. Buradan tabii ki Türkiye'yi seçiyoruz. Ardından uçaklardan F-16'yı seçiyorum. Sizde de olduğu zaman sarı renkli gösterir olan uçaklar hangisi ise onu sarı renkli gösterecektir. Burası önemli. Skill'i client seçin. Hatta şöyle önce bir şöyle bir sol tuşu da seçelim. Örneğin buradan başlasın. Biraz uzaktan başlatacağım size öğretmek için. Bir kere tıkladım. Daha sonra bir kere daha tıklıyorum. Ardından kaydede basıyorum. Bu şekilde yönünü belirttim. Şimdi tekrar uçağımı seçtim. Bu kısma geldim. Bu sefer player belirecektir. Player'ı seçersem direkt buradan başlayacağız demek. Client seçersem sizin seçmeniz gerekiyor. Yani client sizsiniz. Player'ı seçtim. Hatta şöyle 240 kendi isminizi verebilirsiniz. Crazy One diyelim örneğin pilota da. Name'ini değiştirebilirsiniz. Şimdi önemli kısım mühimmat yüklemek. Mühimmat yüklemek için şuradaki payload'a tıklayacağım. Tabii payload'a tıklamadan önce biraz yukarıda başlatalım. Örneğin 13.000 feet'te başlasın. Hızım da bu olacak ve bu yöne doğru gideceğim. Bu arada şunu değiştirebiliyorsunuz. Yanlışlıkla başka bir yere seçtiyseniz bunu değiştirebiliyorsunuz. Ya da Sürekli ekliyorsunuz, böyle çıkamıyorsunuz. ESC dediniz, böyle eklediniz saçma sapan. Bunları tek tek del'e bastığım zaman hepsi silinecektir. Hepsini silmemek için o yüzden şuradaki del'i kullanıyorum. Sonra bir daha seçtim. Tekrar del diyorum sağ taraftan. Bunu zaten silmiyorduk. Uçağımız bu tarafa doğru gidecek. Tekrar seçtim. Şimdi payload diyelim. 13.000 feet'ten başlayacağız. Payload dedikten sonra mühimmat almaya başlayalım. Rearming and Refueling Window'daki gibi. Harm targeting gerekli değil fakat bizim için gerekli olan targeting pod. Bunu mutlaka alın. Hedefleri tespit edebilmek için. Sadece bu oyun için değil tabii ki. Burada biliyoruz. Ve AG Missiles'tan herhangi bir şey seçmiyorum. Fuel tank seçtim bunlara da. Genelde zaten bol bol F-16 çok yakıt tükettiği için fuel tank alacaksınız. Şimdi önemli kısım Air Ground Missile'lardan buradan isterseniz şu IIR dediği kızılötesi, yani gece atabilmemiz için termal görüşü olan sistem G'yi alabilirsiniz ya da D versiyonunu alabilirsiniz. Bu biraz daha mühimmatı fazla. İkisi de aynı D ve G'nin aslında. Fakat G'nin nasıl desem patlayıcı ağırlığı daha fazla, patlayıcı yükü daha fazla. Fakat sadece bir tane alabiliyorsunuz. Çünkü şuralardan üçlü seçebilirsiniz ki daima oyuncular üçlü seçiyor. O yüzden biz de D'yi alacağız. Peki H ve K arasındaki fark ne? H ve K da var, yani D ve G'den farkı. CCD, CCD yazıyor görüyorsunuz. Bunlar şöyle, hatta bir tane seçeyim. Şöyle görüyorsunuz, yakınlaşayım. Diğer tarafa da seçeyim aynı şekilde. H versiyonunu. Şu gördüğünüz TV güdümlü olanlar, ısı güdümlü değil. K'ya da bakalım. Bu da TV güdümlü. Bunun da aynı şekilde şöyle D ve G'den benzer şekilde K'nın H'ye göre mühimmatı daha fazla, patlayıcı mühimmatı. Fakat bunlar TV güdümlü. Yani sadece gündüz kullanabiliyoruz. Bu yüzden zaten multiplayer oyunlarda bunları kullananı çok görmezsiniz. Gece versiyonlarını, yani oyunların gece modlarında kullanmak için ya D'yi alın ya G'yi. Ki zaten biz hep ya D'yi alacağız ya da G'yi alacağız ki D'nin 3 tane seçeneği var. O yüzden her zaman bunu seçin ki renklerinden belli oluyor. Şöyle turuncumsu, kahverengimsi bir rengi var. Kızılötesi olanların, o yüzden biz de sadece D'yi alacağız. Diğerleri size kalmış. Hangileriyle doldurmak istiyorsanız. Tabii ki böyle Şu şekilde, hatta şunları da Sidewinder X yapalım. Hava savunmasına da önem verelim. Gerçekten uçuyormuş gibi kullanacağız. İki tane AIM-120 AMRAAM'ımız var. İki tane de AIM-9X Sidewinder'ımız var. Önemli olan şuydu: Targeting pod'u seçmemiz. Bir de AGM-65D versiyonlarını seçmemiz. 3 tane olanlardan seçmemiz her zaman daha iyi. Her şey hazır. Diğer ayarları da bakabilirsiniz. Save dedim. Şöyle bir tekrar bakayım, payloadlar olmuş mu? Evet, payloadlarımız da tamam. Şuradan save diyoruz ya da Ctrl Save diyoruz ya da buradan şuradan save diyebilirsiniz. Başlatmak için oyunu şu yeşil yukarı bakan yön tuşuna tıkladığımız zaman Fly Mission diyecektir ve Start diyorum. Oyun yüklenecek. Çok uzun sürmeyecek yüklemesi. Bilgisayarımda biraz yeni. Fly diyorum ve başladık. Şimdi pause'a bastım, durdurdum. Hatta bir daha pause'a basmayayım. Şöyle otomatik pilota geldim. Otomatik pilot hangisi? Şimdi size önemli kısım tuşları göstereceğim. Ben otomatik pilotu Auto Pitch Switch NAM'ı artıya atadım. Normalde bu <clears throat> gazı arttırır, throttle'ı arttırır. Fakat hepsini değiştirdim ben throttle'ın. Şimdi TGP'de kullanacağımız, yani Targeting Pod'da kullanacağımız tuşlar öncelikle şu radar cursor switch up'a, yukarı bakan yön tuşunu kullandım. Sağ içinde radar cursor switch right, sağa bakan yön tuşunu. Bunlarla targeting yapmaya yarayacak. Yani birazdan göreceksiniz, kameradan seçeceğiz. Bunları ayarlayın mutlaka. Yavaş geçiyorum, siz de ayarlayabilin diye. Radar cursor switch up ki bunu zaten radarda da kullanıyorsunuz. Diğer önemli tuşumuz ki nişan almada kullanacağız bunu. Display Management Switch Down. Bu sefer sağ kontrol aşağı bakan yön tuşuna seçmişim. Yukarıya bakan için de sağ kontrol yukarı bakan yön tuşu nasıl atacağız? Böyle seçiyorsunuz. Bunlarda tuş varsa silin. Clear diyeceksiniz. Çift tıklayın daha sonra. Sağ kontrol yukarı bakan yön tuşu dedim. Otomatik geldi. OK dedikten sonra seçilecektir. Diğer bir tuşumuz da şu sağ alt up ve sağ alt down, yani sağ alt aşağı bakan yön tuşu. Bunlarla da zoom yapmak için kullanacağız. Manual Range Knob diye CCW ve CW olmak üzere bunları da atayın mutlaka. Bunun dışında herhangi bir tuş atamayacağız. Olursa söylerim. Enter'la zaten Target Management Switch up'tı. Switch down'da backspace'ti. Buradaki backspace. Bunları da atayabilirsiniz. Hangi füzelerimizi hangi tuşla atacağız? Weapon Release Button Depress diyor. Sol alt space de olabilir. Fakat ben Joystick'ten atadım. Space tuşuna da kamera, gun, target, gun trigger, normal makineli top atadım. Her şey hazır. OK diyorum. Bu arada otomatik pilottan çıkmayı göstermedim. Hemen onu da göstereyim. Artı attitude hold yapıyordu. Altitude hold, düzeltiyorum. İrtifayı sabit tutup otomatik pilotta gidiyor. Autopilot off'ta şuna da num eksi tuşuna atadım. Keyboard diyorum. Num key tuşlarından bilginiz olsun. OK dedim. Evet, şimdi olaya başlıyoruz. İlk olarak TGP sizde seçili gelmeyecektir. Hemen şuradan göstereyim. Hazır başladığımız için geldi. Gerçek oyunda gelmiyor. O yüzden şu right HDR'ı off pozisyonda olacaktır. Bunu on yapın. Hatta şu gördüğünüz tüm kısımların hepsini on pozisyonuna getirin. Ardından TGP'yi çalıştırın. Biraz zaman alacaktır. Şu an açık oyuna başladığımız için sizde biraz zaman alacaktır bu. Ben bu arada pause yapayım. Şöyle çok yaklaştık çünkü. TGP'den not SOI diyor. Görüyorsunuz. Şöyle not SOI dediği için seçili olmadığını gösteriyor. Tekrar pause'dan çıktım. Evet, şimdi gösteriyorum hangi tuşa basacağız onu göstereyim. Not SOI'den çıkmak için Display Management Switch Down tuşuna basacağız. Bunu seçebilmemiz için Display Management Down tuşuna bastığım zaman sağ kontrol aşağı bakan yön tuşuna bastığım zaman şöyle gözüküyor. Seçili geldi ve aşağı yukarı yön tuşlarıyla da şu an seçebiliyorum. Şu an HUD'ınızda da gözüküyordur ki görüyorsunuz. Şöyle HUD'da da gözüküyor seçtiğiniz zaman. Bu arada çok erken başlatmışız. O yüzden quit diyorum. Mission Editor dedim. Çok erken ve çok yakın başlatmışız. Şöyle tekrar seçeyim. Biraz uzaktan başlatıyorum bu sefer. Biraz daha uzaktan başlatayım. Kaydettim. Oyuna başla diyorum. Start dedim. Zaten hazır olduğu için hemen başlayacaktır. Evet, tuşları da göstermiştim. Tekrar anlatırım. Otomatik pilotu seçtim. Otomatik pilotta gitsin. Ne yapıyorduk? İlk olarak şu gördüğümüz tüm kısımları açıyorduk. Ardından şöyle geliyorum. Master arm'ları açıyoruz ve lazeri de açıyoruz tabii ki. Ve daha sonra TGP'yi seçiyoruz. TGP multiplayer oyunda hemen başlamaz. Biraz ısınması gerekiyor. O yüzden siz de bekleyin. Evet, TGP seçtim. Şöyle görüyorsunuz, HUD'da da gözüküyor. Sağ kontrol aşağı bakan yön tuşuyla şu an etkinleştirdim TGP'mi. Nerede olduğunu biliyorum ben düşmanın. O yüzden şöyle seçeceğim. Şurada da TV diyor. Buna bastığınız zaman Biraz daha ısı güdümlü gösterecektir. Termal gösterecektir. Düzeltiyorum. Şimdi zoom yapalım biraz. Zoom yapmak için ne yapıyorduk? Sağ alt aşağı bakan yön tuşunu kullanıyorum. Şöyle sağ alt aşağı bakan yön. Hemen göstereyim. Şu tuşu, manual range knob tuşunu kullandım. Zoom yapmak için. Çıkmak için de yukarı yön tuşunu kullanacağım. Evet, gözüktüler. Zoom sonuna kadar yapıyorum. Yaptım. Biraz daha zoom yapmak için şurada wide diyor. Bunu narrow dediğim zaman şöyle görüyorsunuz. Değiştirebilirsiniz. Narrow yapabilirsiniz. Evet, tanklar da gözüktü ve hattan çıkıp şöyle değiştirebilirsiniz. Biraz sisli olduğu için bu şekilde gösteriyor. Birinci tankı seçtim ve Enter'a basıyorum. Seçildi şu an. Ardından diğer sol tarafa geliyorum. Sol tarafta artık şu gördüğünüz AGM'leri seçeceğiz. Maverick füzelerini. Ne yapıyorum? FCR'a bir kere tıkladım. Ardından Weapon diyorum. Weapon tabii ki kapalı. Hemen şuradan SMS'ten bakalım. Yanlış göstermek istemiyorum size. Weapon dediğimde otomatik gelmesi gerekiyordu aslında. Niye gelmedi? Şu an bakalım. FCR dedim. Evet, bir yerde yanlış bir şeyi seçiyorum. Tekrar bakayım. TGP'den çıktım. Buradan bakayım o zaman. Buradan da weapon dedim. Evet, çok salakça bir hata. Çok pardon. Air to Ground modu seçmedim. Öncelikle Air to Ground modunu seçiyoruz. Şöyle seçtiğim zaman, AG'yi seçtiğim zaman sağ tarafta geliyor. Power on diyor. Sizde off'tur. On dedikten sonra açılacaktır. Belirli bir ısınma süresi var bunda. Step step, yani tek tek atacağız şu an. Air to Ground seçili. Diğeri de Gun'dı zaten. Şu an 6 tane AGM-65D füzesinin seçildiğini görebilirsiniz. Şimdi weapon diyebilirim. Timeout diyor, görüyorsunuz. Not SOI. O yüzden şöyle biraz çıkıyorum. Tekrar TGP'ye seçtim. Not SOI diyor.
Evet, biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Maverick füzelerinin hemen ısınmıyorlar. On off yaptığım için kapandı. TGP'mi de kaybettim bu arada. Hatta çok bekletmeyeyim, şöyle. Uçaktan atlayayım. Tekrar briefing diyeyim. En baştan göstereyim size adam akıllı. Evet, otomatik pilotu seçtim. Ne yapıyorduk? Hepsi seçiliydi. Bu kısımların açtık. Şuradakilerin hepsinin. Daha sonra TGP'ye geliyorum. Hızımı biraz azaltayım. Çok hızlı gitmeyelim. Şöyle yaklaştırıyorum. Öncelikle Air to Ground moda geçiyoruz tabii ki. Air to Ground moda geçtiğimiz zaman açık. FCR'ı seçtim. Daha sonra Weapon'ı seçtim. Evet, görüyorsunuz seçili. Bu sefer beklemeyeceğiz ısınmasını. Sizin için de iyi olmuştur. Gösterdim çünkü. Sağ kontrol aşağı bakan yön tuşunu seçtim. Bir daha sağ kontrol aşağı bakan yön tuşunu seçtim. Bu sefer bunu seçti. Yani TGP'mizi seçti. Ki şöyle hatta da görüyorsunuz. İkisini de göstereyim nerede olduğunu. TV'den çıkıyorduk. TV'den çıkıp biraz daha net görüyorum şu an. Evet, zoom yapmak için de sağ alt yön tuşunu kullandım. Öncelikle hedefimi seçeceğim. Biraz narrow diyorum. Şöyle biraz daha zoom yapıyorum. Sonuna kadar zoom yaptım şu an. Seçtikten sonra ilk tankımı Enter'a bastım. Seçtim. Evet, şu an otomatik pilottan çıkayım. AGM'i seçmem gerekiyor. Sol altta görüyorsunuz not so diyor. Ne yapacağım? Sağ kontrol aşağı bakan yön tuşu dedim. Bu sefer AGM'imi seçtim. Onu da şöyle görüyorsunuz. Bunda zoom yapamıyorum. Burada bilginiz olsun. O yüzden bayağı bir yakına gitmem gerekiyor. Biraz gaz verip hızlanıyorum. Şu an ilk hedefimi seçtim. Evet, şurada da bazı tuşlar var tam olarak. Evet, biraz zoom yapabiliyormuşum burada. Şu an onu fark ettim. FOV tuşuna basıp tekrar FOV diyeyim. Evet, buradan da black şeklinde gösteriyor.
Evet, genelde otomatik pilotta gitmeye özen gösterin. Şöyle seçtim. Otomatik pilotu aldım. Sol alttan bu arada biraz önce paraşütle atlamıştım. Evet, başarabilirsem seçeceğim. Şu an çok uzaktalar. Evet, o yüzden otomatik pilottan çıkıyorum. Şöyle seçebilmek için. Evet, ilkini seçtim. Şu an kilitlendi. İlk füzeyi gönderdim. Otomatik pilota geçelim. Ben de size füzeyin nasıl gittiğini göstereyim. İlkini evet, seçmesi biraz zor. Bunu en iyi Close Air Support, yani yakın hava desteği görevlerini, gerek diğer görevler olsun, tank imha görevleri olsun, en iyi A10C2 Tank Killer yapıyor. Fakat F-16'da da kullanabiliyorsunuz. Seçmesi gördüğünüz gibi çok zor. Bu arada marker beacon. Ve ilk hedefe başarıyla imha ettik. Şöyle alttan görebilirsiniz. İlk hedefi aldık. Evet, sürekli sorti yapıp dönüp dolaşıp böyle düşman tanklarını, zırhlı araçlarını vurabilirsiniz F-16 ile. Bu şekilde kullanılıyor. Biraz saçma bir video oldu çünkü Air to Ground moda geçmeyi anlatmayı, söylemeyi unuttum. O yüzden video biraz uzamış olabilirdir. Kusura bakmayın. Umarım faydalı olur. Anlamadığınız bir nokta olursa muhakkak yorum olarak belirtin. Ben de mümkün olduğunca yanıtlamaya çalışayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.